Renkli Okul kanalından herkese sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda altıncı sınıf Türkçe ders kitabımızdan Mimar Sinan'la Bir Gün metninin konu anlatımını yapacağız. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Düşünelim tartışalım bölümü ile başlıyoruz. Bir. Sanat ne demektir? Cevabımız sanat hayal gücünün yansımasıdır. iki. Sanatla uğraşmak kişiye neler katar? Sanatla uğraşmak insanın hayal gücünü geliştirir, kendini tanımasını sağlar. Bir ağaç ev tasarlasaydık bu nasıl bir ev olurdu demiş arkadaşlar. Ağaç ev tamamen doğal olurdu. Diğer yapılara göre daha sağlıklı bir ortam sunardı. Masalı noktalama işaretlerine dikkat ederek sessiz okuyunuz demiş arkadaşlar. Metnimizi sessiz sesli okuma yapalım. Daha sonra etkinliklerimize geçelim. Şimdi birinci etkinliğimizle devam edelim. Metinde kullanılan aşağıdaki kelimelerin anlamlarını sözlükten bulup boşluklara yazınız. Anlamlarını öğrendiğiniz bu kelimeleri birer cümlede kullanınız demiş. Mimar kelimesinin sözlük anlamı yapıların tasarılarını çizen ve bunların gerçekleşmesini, uygulanmasını yöneten kimse. Cümlemize bakıyoruz hemen arkadaşlar. Cümlemiz ablam mimarlık bölümünde okuyor. Heybet sözlük anlamı arkadaşlar ululuk, görkemli, büyüklük anlamında kullanılmış. Cümlemiz heybetli görünüşüyle etrafına korku salıyor. Fetih sözlük anlamı bir ülkeyi ya da bir kenti savaşarak ele geçirme, savaşarak alma olarak verilmiş. Cümlemiz İstanbul'un fethi ile yeni bir çağ başladı. Kandil kelimemizin sözlük anlamına bakıyoruz. İçinde zeytinyağı, gaz yağı gibi sıvı bir yakıt ve fitil bulunan kaptan oluşan aydınlatma aracı. Cümlemiz kandil için gaz yağı aldım. Evet, gaz yağı da arkadaşlar bitişik olacak. Hemen onu da düzeltelim. Gaz yağı. Devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci etkinliğimizdeyiz. Aşağıdaki deyimlerin anlamlarını deyimler sözlüğünden bulunuz. Daha sonra bu deyimlerle birer cümle kurunuz demiş. Akıl sır ermemek, bir işin niteliğini, gizli yönlerini anlayamamak, tepeden tırnağa süzmek, herhangi bir sebeple birine dikkatlice bakmak, canını dişine takmak, bütün gücünü harcayarak yapmak, dikkat çekmek, bir olayın veya konunun veya bir veya kişinin tüm ilgisini kendi üzerinde toplaması, boş durmamak, her zaman bir işle uğraşmak anlamlarında kullanılıyormuş arkadaşlar. Cümlelerimiz rakibini nasıl yendi?
Akıl sır erdiremedik. Akıl sır erdiremedik. Şöyle deyimimizi işaretleyelim. Önce karşısındaki kişiyi tepeden tırnağa süzdü. Evet. Tepeden tırnağa süzmek. Gece demedi, gündüz demedi. Borçları çalışarak ödedi. Evet. Arkadaşlar gece demedi, gündüz demedi. Borçlarını, pardon, canını dişine takarak diyecektik. Düzeltelim hemen. Şuradan düzeltiyorum. Borçlarını, deyimi yazmayı unutmuşuz arkadaşlar. Borçlarını canına, dişine takarak ödedi. Evet. Yakaladığı başarıyla dikkat çekti. Dikkat çekmeyi kullandık. Dikkat çekti. Canına, dişine takarak takmak. Evet. Boş durmayı sevmez. Boş durmamak. Boş durmamak. Boş durmuyor. Boş durmayı sevmez. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Üçüncü etkinliğimiz. Metindeki kurgusal ögeler nelerdir yazınız demiş. Bir güvercinin Murat'a bir not getirmesi. Bu kurgusal bir ifadedir. Kurgusal ifadeler genellikle hayal ürünü ifadeler oluyor arkadaşlar. Murat'ın anahtarla geçmişe yolculuk yapması, Murat'ın Mimar Sinan'ın yaşadığı zamana gitmesi, Kanuni Sultan Süleyman'ın Mimar Sinan'la Murat'ın yanına gelmesi, bunlar metindeki kurgusal ifadelerdir. Dördüncü etkinliğimiz aşağıdaki kutucukları doldurunuz demiş. Okuduğum metin için önerdiğimiz başlık geçmişe yolculuk. Metnin konusu Murat'ın geçmişe giderek Mimar Sinan'la kendisi ve mimarlık hakkında konuşması. Ana düşüncesi ise başarılı olmak istiyorsak önce buna kendimiz inanmalı ve kendimizle yarışmalıyız. Yazılma amacı okuyucuyu bir olay içine alarak verilmek istenen mesajı ona ulaştırmak olarak ifade ediyoruz. Metnin özetini istemiş bizden. Metnin özeti: Murat bir güvercin tarafından kendisine getirilen bir anahtar ve notla geçmişe yolculuklar yapmaktadır. Bu defa da Mimar Sinan'ın yaşadığı zamana gidip onunla görüşmüştür. İşçilere Mimar Sinan'ın nerede olduğunu sorup yanına gidiyor. Biraz sohbetten sonra Mimar Sinan Murat'a camiyi gezdiriyor. Mimar Sinan ona kuş yumurtalarını, is odasını, caminin temeli atıldıktan sonra niçin altı yıl beklediğini anlatıyor. Savaş sırasında bir köprü yaptığını ve bundan sonra mimarbaşı olduğunu söylüyor. Mısır'dan ve piramitlerden çok etkilendiğini anlatıyor. Ve önce kendimle yarıştım. Yaptığım her eserin en iyi olması için çalıştım. Şimdi bu camiyi bitirdim. Yakında ibadete açılacak. İnşallah daha iyisini de yapacağım. Başarmak istiyorsan kendinle yarışmalısın. En önemli yarış kendinle olan, sakın unutma şeklinde Murat'a öğüt veriyor.
Beşinci etkinliğe bakalım. Aşağıdaki soruları cevaplayınız, cevaplarını yazınız demiş. Murat neden Mimar Sinan'la tanışmak istemektedir? Çünkü onun yaptığı camiyi merak etmekte ve nasıl bu kadar büyük ve ünlü bir mimar olduğunu öğrenmek istemektedir. Mimar Sinan camiyi yapmaya başlamak için neden altı yıl beklemiştir? Mimar Sinan'ın yerinde olsaydınız caminin yapımı için altı yıl bekler miydiniz? Açıklayınız demiş. Temelini sağlam olup iyice oturması için altı yıl beklemiş. Ben de yaptığım bir eserin daha sağlam olması için bu kadar bir süreyi beklerdim. Yani bu bilgiye sahipsek zaten bekleriz arkadaşlar. Camideki avizelere neden deve kuşu yumurtası asılmıştır? Örümcek ağı olup cami kirlenmesin diye asılmıştır. Evet, örümcekler deve kuşu yumurtasının kokusundan rahatsız oldukları için arkadaşlar böyle bir yöntem uygulamış. Mimar Sinan başarısını neye borçludur? Mimar Sinan başarısını her eserin en iyi eser olması için çalışmasına ve kendisiyle yarışmasına borçludur. Mimar Sinan Murat'a neler öğütlemiştir? En önemli yarışın kendisiyle olan yarış olduğunu, başarmak için kendisiyle yarışmasını öğütlemiştir diyoruz arkadaşlar. Metnimizin sorularını arkadaşlar bu şekilde cevapladık, tamamladık. Metnimize göre altıncı etkinliğe geçiyoruz. Mimar Sinan nasıl bir kişiliğe sahiptir ve kültürümüze ne gibi katkılar sağlamıştır? Aşağıdaki boşluğa yazınız demiş. Mimar Sinan, Osmanlı İmparatorluğu'nun on altıncı yüzyıl mimarıdır. Disiplinli, yetenekli ve hoşgörülü bir karakterdi. Osmanlı'ya sayısız eser kazandırdı. Selimiye Camii, Süleymaniye Camii gibi hem mimarlıkta hem devlet hizmetinde önemli bir figürdü. Mirası Osmanlı mimarisinin zirvesi temsil eden ve kültürümüze büyük katkılarda bulunmuştur diyoruz arkadaşlar. Devam edelim yedinci etkinliğimizde. Aşağıdaki metinleri okuyunuz, ardından doğru yanlış tablosunu doldurunuz demiş arkadaşlar. Birinci metnimizi okuyalım öncelikle. Bir gün odamdaki pencereden göz kırpan yıldızları seyrederken bir güvercin içeri girdi ve avucuma kondu. Bu güzel güvercinin ağzında bir anahtar vardı. Ayağında da bir kağıt bağlıydı. Kağıtta şöyle yazıyordu. Nereye gitmek istiyorsun? Geçmişe mi? O zaman anahtarı eline al, gözlerini kapat ve hayal et. O günden sonra anahtarla geçmişe pek çok yolculuk yaptım ve pek çok ünlü ile tanıştım. Süleymaniye Camii'ni görmek için tüm sınıf geziye gitmiştik. Ben bu muhteşem caminin mimarıyla tanışmak istiyordum. Bunun için anahtarım elimdeydi. Caminin avlusundan girer girmez bir köşeye çekildim. Gözlerimi kapadım ve mırıldandım. Mimar Sinan'ın yaşadığı zamana gitmek istiyorum. Gözlerimi tekrar açtığımda Süleymaniye Camii'nde artık yalnızdım. İkinci metnimiz ünlü anıtlarımızın en görkemlilerinden biridir. Süleymaniye Camisi. İstanbul'da Süleymaniye semtinde bulunan cami, Boğaz'a ve Haliç'e bakan yüksek bir tepenin üstündedir. Liman yönünden İstanbul'a gelen herkesin ilk bakışta gözüne çarpacak bir çekiciliğe sahiptir.
İnce uzun dört minaresiyle öteki yapılardan hemen ayrılır. Süleymaniye'nin dört minaresi, Kanuni Sultan Süleyman'ın İstanbul'un alınışından sonraki dördüncü padişah oluşunu anlatır. İki minarede ki üçer, öteki ikisinde ikişer şerefeden toplam on şerefe ise yine Kanuni'nin Osmanlı padişahlarından onuncusu olduğunu belirtir. Evet, doğru yanlış bölümünden bakalım. İkinci metin bilgilendirici bir yazıdan alınmıştır demiş. Doğrudur. İkinci metinde kurguya dayalı anlatım var. İlk metinde kurguya dayalı anlatım vardır. Evet, kurguya dayalı anlatım vardır. Anahtarla işte ee, geçmişe yolculuk yapması. İki metinde okuyucuya bir şeyler öğretmeyi hedeflemektedir. Hayır arkadaşlar. İkinci metin bilgilendirici demiştik. İki metinde de kurguya dayalı anlatım vardır. E, bu da yanlıştır arkadaşlar. İkinci metinde kurgu yoktur. Her iki metin kahramanları da hayali kişilerdir. Hayır, gerçek kişiler olduğunda görüyoruz. İki metnin de konusu aynıdır. Evet, doğru. İki metinde Mimar Sinan'ı anlatmaktadır. Sekizinci etkinliğimiz aşağıda renkli yazılmış kelimelerin ortak özelliği nedir? Verdiğiniz cevabın altına iki örnekte siz yazınız demiş. Kırtasiyeye gittim çünkü defter almam gerekiyordu. Çünkü kelimesini vermiş arkadaşlar. Şöyle işaretleyelim. Ekim ayını yarıladık fakat hala e, hava hala soğumadı. Fakat size gelirim ama öncelikle ödevlerimi bitirmem gerekiyor. Dün gece az uyudum. Buna rağmen kendimi dinç hissediyorum. Onun fikirlerine saygı duyuyorum. Ancak ben onun gibi düşünmüyorum. Yarın ya size gelirim ya teyzeme giderim. Günlerdir ne ders çalışıyor ne kitap okuyor. Sınavdan iyi not aldı. Demek ki iyi çalışmış. Sinemadan çıktım ve hemen eve gittim. Oraya alıştı ki artık şikayet etmiyor. Arkadaşlar bu sözcüklerin ortak özelliği nedir? Bağlaç olmalarıdır. Buradaki verilen sözcükler e, farklı renkte, bizim de sarıyla işaretlediğimiz sözcüklerin ortak özelliği bağlaç olmalıdır. İki cümlede biz kurmamızı, bizim kurmamızı ve bağlaçları kullanmamızı istemiş. Pazardan elma ve armut aldım. Buradaki cümlelerin aynısını yazmak yerine arkadaşlar kendilerimiz ve bağlacının işte e, ben, arkadaşım Ali ve Hasan ile sinemaya gittik ve bağlacını kullandık mesela. Bu şekilde farklı farklı örnekler yazmaya çalışın arkadaşlar. Okula gelemedi çünkü geç kalmış. Evet, çünkü kelimesini bağlaç olarak kullandık. Dokuzuncu ve son etkinlikteyiz arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerde edat içerenlerin başlarındaki kutucuğa E, bağlaç içerenlerin başındaki kutucuğa B, ünlem içerenlerin başındaki kutucuğa Ü yazınız demiş. Evet. Rafları benim yaptığım gibi dizersen daha düzenli olur. Burada arkadaşlar e, ne vardır?
Edat vardır. Gibi edatı vardır. Şurada şöyle işaretleyelim. Ee, ödevimi bitiremediğim için akşama kadar evden çıkamadım. Burada için edatı vardır. Bana sana e-posta atamadım çünkü bilgisayarım bozuldu. Buradaki çünkü kelimesi arkadaşlar nedir? Bağlaçtır. Annem yemeğin bir dibinin tuttuğunu fark edince eyvah diye bağırdı. Buradaki eyvah bir ünlemdir arkadaşlar. Ü yazdık. Ak Tolgalı Beylerbeyi haykırdı. İlerle. Burada yine ünlem var. Ünlem cümlesi. Sana bunu anlatamam çünkü ablam bunu kimseye söylemem gerektiğini söyledi. Çünkü bağlaçtır. Kadın çocuklara şşt sessiz olun bakalım dedi. Buradaki seslenme ifadesi ünlemdir arkadaşlar. Bu şekilde ünlem olarak belirtmiş olduk. Evet sevgili arkadaşlar, altıncı sınıf Türkçe Mimar Sinan'la Bir Gün metnimizin konu anlatımını, konu işlenişini bu videomuz ile sizlerle paylaştık. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız bundan sonraki ekleyeceğimiz videolardan anında haberiniz olur. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.